Çok yoruldum. <laughs> Hoppalak. <laughs> Saça bak. Elime de oje süreceğim. Buna arabaya bindik ve şimdi gidiyoruz İstanbul'a doğru. Tavus kuşunu size merhaba demek. <laughs> Tavus kuşunu size merhaba diyor.
Neden tavus kuşu?
<laughs> Saçım tavus kuşuna benziyor çünkü. Yarın babamın kuzeninin çocuğunun nişanı var, <laughs> tamam mı? Yani dolaylı yoldan biz kuzen deyip geçiyoruz. Öyle çok uzatmıyoruz. Kuzenimiz bu kadar. Nokta. Kuzenimizin nişanı var. Maske almıştım geçen. Kuzenlerle AVM'ye gitmiştik. Benim cildim. Kız beni çek, orayı çekme.
Göstermedin ama tam olarak.
Gösterdim işte, reklam değil yeter, onlar görür zaten gidince. Ve benim cildim hassas bir cilt. Eğer benim cildime bir şey yapmıyorsa çoğu insanın cildine de bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Şimdi evet buldum. Aa, sanırım ilk defa bir maske yüzüme oturacak. Hazır mısın? İnanamıyorum eğer gerçekten öyle bir şey olursa.
Evet, hazırız.
Tipime bakar mısınız? Yeni uyandım bu arada ve <laughs> saçlarıma bakın. Yeni uyandım. Ve hayatımda ilk defa göz altlarımın rengi normal cildimle bu kadar yakın tonları. Yani hayatımda ilk defa gerçekten. Neyse, maske kötü gelmedi bu arada. Gayet de puf puf bir şey oldu yüzüm. <laughs> Puf puf bir şey oldu yüzüm. Üstüne krem de sürdüm. Bayağı güzel oldu yani. Şimdi yeni uyandım. Duşa gireceğim. Saçlarımı yapmam lazım. Ki ilk önce saçlarımı yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra hızlıca üstüme giyip makyajı yaparım diye düşünüyorum. <laughs> Çok çirkin esnedim her neyse. Banyodan çıktım. Ay çok kötü gözüküyor. Anne şuna baksana. <laughs> Çok kötü gözüküyor. Banyodan çıktım. Yemek yiyeceğim bu kadar. Yüzüme gözüme hiçbir şey yapmadım. Saçımı gördüğünüz gibi duştan nasıl çıktıysam o şekilde şu anda havlunun içinde duruyor. Sadece üzerime giyindim. Neyse şimdi bakın sosisli poğaçam var. Canan Hanım bugün de pek bir hamaratsınız. Hazır aldı bu arada. <laughs> Çok yoruldum. <laughs> Çok yoruldum. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben saçımı eğer kaldırıp ortadan ikiye ayırıp yapsaydım bu sefer kenara atacağım zaman güzel olmuyordu. Ben de kafamı eğdim. Böyle böyle yaptım. Ki bayağı da bir krem sürdüm düzgün kalsın diye bugün. Ve böyle çok güzel oldu ve ben bozmak istemiyorum. O yüzden böyle kalabilir miyim? Saçına bakar mısın? Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Gözüküyor da herhalde. Yani çok güzel. Ben böyle kalmak istiyorum. Anne! Ben böyle kalabilir miyim?
Olur kızım, herkes düz geliyor. Sen de ters gel.
Doğru bir an. Şimdi Hazır mısınız? Ne yaptım biliyor musun? Ne yaptım biliyor musun? <laughs> Harbiden böyle dolaşacağım artık. Şöyle bir şey aldım. Topuklu ayakkabının işte altına böyle bir silikon gibi bir şey. Kaymaması için böyle bir şey almıştık. Onu yapıştırdım. Şöyle bir ayakkabı bilekten bağlamalı. Gösteririm az sonra ama şimdi hazır mısınız? Saçımı kaldıracağım. Hazır mısınız? Ha, dolap açık. Hiç hoş bir görüntü yok dolap açık olunca. Artık daha güzel. Diğer taraf açık kalmış. Neyse, hazır mısınız? Hoppalak. <laughs> Saça bak. Ben demiştim öyle kalayım diye. Yani gerçekten ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Şuradan birazcık saç alalım. Şu tarafa. Evet. Bunu bu tarafa. Ama böyle çok komik oldu ya. Çok kabarık. Biraz sönsün şuraları falan. İlk önce gözaltımızı nemlendirmemiz gerekiyor. İlk önce gözaltımızı nemlendireceğiz. Ondan sonra kapatıcı var. Kapatıcı. Allah da seni kahretmesin ya. Normal dokunuşa bile gelmiyor. Ondan sonra ya bir havlama be. Vallahi bir havlama, sus da video çekeyim. Ondan sonra aldığımız var. Klasik. Ama şimdi diyorum ki eyeliner'ımı çeksem. Eyeliner çekeyim. Bence olur. Bu arada daha oje süreceğiz beraber. Yüzümü nemlendireceğim. Böyle böyle bile daha iyi yani, emin olun. Anam bu ne lan? Lülü'ye bakın. Lülü'ye bakın. Durun ama bunu bu tarafa atacağım. Bu Lülü. Ya neyse ne be, işte eyeliner süreceğim, bekleyin. Şimdi gördüğünüz gibi eyeliner'ı yaptım. Ama şöyle böyle boş fizla fazla öteme verime bulaşan burnumda bile var yani. Elime bulaştı. Burnumu kaşıdım, bu sefer burnuma da bulaştı. Her yerime bulaşmıştı ama yüzümde başka yoktu, ellerim. Yani bayağı bildiğiniz her yerim siyah oldu yani. Kapatıcı süreceğim şimdi. Kapatıcı sürdükten sonra ne olur ne olmaz o göz altlarıma da olmasın diye birazcık pudra, ama birazcık, böyle çok azıcık. Şöyle bakın, kapatıcıdan çok azıcık alıyoruz. Bakın maksimum bu kadar. Bu kadarı bile çok yani, çok sıktım. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi parmağımla bunu yaydıracağım. Tamam mı?
Şunun farkına bakar mısınız? Gerçekten oh <laughs> yani oh. <laughs> Şunu açınca bir şey ifade ediyor mu? Çok da bir şey değiştirmedi. Ama olsun. Yani fark gözüküyor zaten. Bence okey oldu. Gözümün üstüne de süreceğim bu arada. Bugün gözümün üstü de kıpkırmızı benim. Neyse ben bunu süreyim öyle geleyim çünkü çok uzun oluyor diğer türlü video. Evet, şimdi allık süreceğiz. Bence güzel oldular. Şimdi allığımızı süreceğiz. Şöyle. Bu krem allık bu arada mükemmel bir şey. Şöyle göstereyim. Hemen arkasından göstereyim. Gerçekten gerçekten gözükmüyor ki. Mükemmel bir şey. Her neyse çok güzel. Alın yani bulursanız görürseniz. Annem gelmeyecek bu arada. Annem dedeme bakacak. O yüzden gelemeyecek. Çünkü harbi mi?
Biliyorum deden iyiymiş.
İşte bu.
Serum yemiş, gözü açılmış.
Dedeme serum yiyince bir şey oluyor. Cidden bir adam olması gerekenden daha canlı bir hale <laughs> geliyor. Gerçekten öyle bir şey oluyor bu adama serum yiyince. Çok fena canlanıyor. Gözüm yaşardı. Yaşardı. Etimi sıkıştırdım. Gözüm yaşardı. Gözüm yaşardı. Hayır. Eyeliner çok güzel oldu. Yapma, bu ağlayamazsın. Olmaz. <laughs> Olmaz. Eyeliner'ın çok güzel oldu. Ağlayamazsın. Hayır. Hayır. Bozamazsın onu. Bunları bir hemen sürüp geleyim. Şimdi gördüğünüz gibi makyajı yaptım. Sıra elbisede. Elbiseyi giyeceğim. Ondan sonra ayakkabıları giymeyeceğim. Çünkü 2 saat bir de İstanbul'a gideceğiz. Bir de 2 saatlik yolda ayağımda durursa ayaklarım iyice ağrır. Ben zaten o kadar alışkın değilim. O yüzden ayakkabılarımı giyeceğim. Oraya gidince diğer ayakkabılarımı giyeceğim. Ne oldu baba? Babam bir baktı geri gitti. Burada var benim odamda. Dur getiriyorum. Öyle şimdi hemen elbiseyi giyiyorum ve bakın makyajlı nasıl oluyor mu olmuyor mu bir bütün halinde bir o zaman görün. Elbiseyi giydim. Hazır mısınız? Göstereceğim ama tek başımayken bu kadar uzaktan göstermiyorum. En fazla bu kadar. En fazla böyle göstereyim. Zaten sonra annem gösterir. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Onayı da aldık. Zaten annem en son gösterir. Bence çok tatlış oldu. Babam seçti elbisemi. Ne de güzel bir elbise. <laughs>
Ha.
<laughs> Babam Allah'ım çok güzel bir elbise seçti. <laughs> Güzel bu arada, cidden hoşuma gitti. Arkası da böyle bu arada. Güzel. Şimdi oje sürüyorum şöyle. Oje sürdüm. Gördüğünüz gibi bu elimi sürdüm. Hala paslanmamışım. Ve saçlarımı en son yana atacağım. Elime de oje süreceğim. Buna arabaya bindik ve şimdi gidiyoruz İstanbul'a doğru. Az sonra arabada olacak ya, çok ses olur diye. O yüzden şimdi çekeyim dedim. Güzel oldu öyle. Gidiyoruz. Şimdi yemek yiyeceğiz ama o kadar hızlı yememiz gerekiyor ki maksimum 10 dakika şu kocaman dürümü bitirmem gerekiyor. Hepimizin bitirmesi gerekiyor çünkü yetişmemiz lazım otobüse. Ve yerken siz beni buradan izleyebilirsiniz, hiç sorun değil. Ama izlemeyin. Çünkü çok ayı gibi yiyeceğim. <laughs> Çok ayı gibi yiyeceğim. O yüzden izlemenize gerek yok. Bunu yiyeceğiz, sonra arabaya gideceğiz. 40 yılda bir görülen motor tutulması. Düşmem düşmem, tutunuyorum ben. Çok güzeller baba, ben de istiyorum.
Alo.
Aynen canım ya, çok rahatım. <laughs> Çorabımı çıkaracağım şimdi, topuklu ayakkabı giyeceğim. Normalde giyecektim ama yolda çok şey olur diye düşündüm. Çok bu sefer nedir? Yani yorulurum diye düşündüm, giymeyeyim dedim. Yani bu sefer de böyle bir zorluk çekiyorum şu anda. Bu arada dışarıyı göstereceğim size. Şu an bayağı güzelmiş dışarısı. <laughs> Ya şaka mısın kızım sen? Neyim, babam da mı bağlayıcıydı be? <sighs> Giydim şükür. Ama çoraplarım çok güzeller. Neyse ayakkabının içine koyuyorum. <laughs> Sığdı. <laughs> Sığdı. Çok tatlı. Anne niye öyle bakıyorsun?
Sandalye koyuyorlar ya.
Kurabiyeme bakın. Çok güzel. Kurabiyem. Kurabiye. Hadi pasta yiyelim. İlk önce tatlıdan başlanır.
Yapacak.
Karışık.
Beğendim.
Yarısı betondan yarısı tahtadan.
Çatal mı yok? Bıçak yok mu bende? Varmış. Evet arkadaşlar biraz şöyle yapacağız da.
Şey.
Düğün olacak mı emin değilim ama çok güzel bir nişan alanı. Şöyle göstereyim size hemen. Böyle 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 hepimiz buradayız. Burada da benim babiş var. Nasıl yiyor? <laughs> Nasıl yiyor? <laughs> Öyle çok güzel. Ben alanı vesaire sevdim. Hoşuma gitti. Az önce burada kızı istediler. Şimdi büyük ihtimalle daha yeni giriş yaparlar gibi geliyor ama emin değilim.
Şu anda nişan yüzükleri takılıyor. Makas kesmiyormuş.
Makasın ucu gözüktü. Abi seni tanıdığım için istediğim gibi yapıyorum. Evet dedeciğim buradayız.
Buraya. Hah kesti. Alkış.
Anne. Anne merhaba de. Az önce sen yoksun kız, seni çekmiyorum, ben kendimi çekiyorum. Az önce bayağı bir oynadık. Ben hayatımda yani bir düğünde ikinci defa falan oynuyorum sanırım. Bir Kaan abi vardı, onun düğününde oynadım. Bir de burada oynuyorum. Yani bu çok mutluydum. Yani hayatımda ilk defa bir düğünde, hatta iki düğünde, Kaan abiyle bu düğünde çok gereksiz mutluyum. <laughs> Çok gereksiz mutluyum. Bir mutluluk var üstümde. Ve saat 10.30 eve gideceğiz şimdi ama hemen gitmeyeceğiz herhalde. Ne zaman eve gideceğiz biz? Birazdan kalkar mıyız?
Birazdan kalkarız.
İyi, birazdan kalkarmışız öyle 10.30 saat. Öyle az sonra da eve gideceğiz. Anne.
Beni çekme.
<laughs> Tamam çekmiyor. Bitti. Gidiyoruz. Nişan bitti, çıkıyoruz. Dur bekle. Işık yok. Işık nerede? Işık istiyorum. Evet bitti ve çıkıyoruz ama kendime ışık bulamıyorum şu anda.
Yerler.
Ya baba ışık yok. Video çekeceğim, çekemem. Ha böyle çekelim.
Işık var ya, niye yok?
El salla. El salla. Evet bitti ve gidiyoruz. Bu kadar da. Ve insanlar benim YouTuber olmama alışık değil. Asla değil. Çok ciddiyim, böyle bir şeye alışık değil.
Ne oldu, ne oldu, neye alışık değilsin?
YouTuber olmama. Herkes çok abes bakıyor biliyor musun?
Ya.
Çok değişik. Ve video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Öpüyoruz hepinizi.
Bye.